Yatırımlara bakmamız gerekiyor. Yabancılar dünyada aslında çok büyük bir sermaye akımı var. Bütün ülkelerden birbirine büyük bir sermaye akımı var. Toplamda 1.4 trilyon dolar civarında bir para her sene bir ülkeden bir başka ülkeye naklediliyor. Direkt yatırım olarak geçiyor. Direkt yatırım nedir dersek, bir ülkenin borsasına ya da hisse senetlerine ya da bonolarına değil de direkt fabrikalarına, alışveriş merkezlerine, oradaki kalıcı varlıklara şirketler üzerinden yapılan yatırımlar aslında. Bu 1.4 trilyon doların yaklaşık 14 milyar doları, 12 milyar doları Türkiye'ye geliyor. Yani toplamın %1'ini ancak alabiliyoruz. Ve buna baktığımız zaman dünya sıralamasında 24. sıradayız. 17. büyük ekonomi olduğumuzu düşündüğümüz zaman aslında biraz gerideyiz. Yapmamız gereken, gerçekten gitmemiz gereken çok yol var. Yabancıların direkt gayrimenkul yatırımlarına baktığımız zaman Türkiye ve dünya yaklaşık 500 milyar dolarlık yine bir hareket görüyoruz. Ve bu 500 milyar doların sadece 2,5 milyar doları Türkiye'de gerçekleşmiş. Bunun da bir kısmı aslında en son çıkan yasamızla beraber konut satışlarından oluşan yatırımlar. Burada büyük fonları, bankaları aslında çok az sayıda görüyoruz. Daha çok gördüklerimiz şahısların gelip Türkiye'den aldıkları gayrimenkuller. Yabancı fonlar Türkiye'ye bugüne kadar pek gelmediler. Bundan sonraki yıllarda daha çok sıklıkla gelmelerini bekliyoruz. Toplamda 2,5 milyar dolar gibi bir yatırım yapılmış geçen sene. En çok yabancı yatırım olan ülkelere baktığımız zaman birinci sırada Amerika'yı görüyoruz. Şuradan gideyim. Evet, birinci sırada Amerika'yı görüyoruz. İkinci sırada Çin var. Amerika yaklaşık 168 milyar dolar gibi bir yatırım çekmiş geçen sene. Onun arkasında Çin geliyor. Daha sonrasında yine Hong Kong, Brezilya ve diğer ülkeler geliyor. Aslında hangi ülkeler yatırım yapıyor diye baktığımız zaman yine aslında bu ülkeler, işte en çok yabancı yatırım yapan Amerika, ardından Japonya, ihraç eden ülkelere baktığımız zaman da Japonya ve Amerika ve Japonya olarak gidiyor. Gayrimenkul yatırımında yine Amerika başı çekiyor. En çok yabancı yatırım alan şehirlere baktığımız zaman Londra'yı birinci sırada görüyoruz. Ardından New York geliyor. Türkiye'de İstanbul bile ilk 20'de yok aslında. Dolayısıyla Samsun'a kadar epey bir yolu var yabancı sermayenin. Ve yabancı sermayeyi gerçekten çekmek kolay bir iş değil. Bizim buradaki beraber yaptığımız projede aslında Amerikalı bir ortağımız var. Onları biz getirdik, bu projeye ortak ettik.
Ama gerçekten zor bir piyasa. Ve piyasalar nasıl hareket ediyor diye baktığımız zaman aslında tren gibi bir oluşum var burada. İlk başta Amerika var. Amerika'yı takip eden İngiltere var. Sonra bütün Avrupa ülkeleri. Piyasalar iyi olmaya başladığı zaman önce Amerika iyi oluyor. Ardından bu Avrupa'ya yansıyor. Daha sonrasında Doğu Avrupa, Polonya başta olmak üzere. Ardından Türkiye, Türkiye'den sonra Rusya, Rusya'dan sonra Hindistan gibi bu böyle arka arkaya vagonlar sıralanmış. Amerika durduğu zaman da işte o zaman tren kazası oluyor. Bütün arka arkaya bütün piyasalar birbirine çarparak duruyorlar aslında. İki türlü yabancı yatırımcımız var bütün bu piyasalarda. Bir tanesi geliştirmeci dediğimiz yabancı yatırımcılar. Onlar daha projelerin ilk başlarından girerek projelere ortak olanlar ve karını paylaşanlar. İkincisi de yine kurumsal yatırımcılar. Bunlar daha çok fonlar ve bankalar. Bunlar da uzun süre ellerinde tutmak için piyasaya girip bitmiş olan ürünleri satın alanlar. Yani bitmiş bir alışveriş merkezine artık 15 yıllık, 20 yıllık geliri karşılığında satın alanlar. Biz Türkiye'de bugüne kadar hep birincileri gördük. Yani hep yatırımın ilk başlangıç aşamalarından girenleri gördük ama fonlar bugüne kadar pek fazla gelmediler. İlk gelen aslında Hollandalı bir yatırım şirketi oldu. İlk gelen Hollandalı Corio şirketiydi. Akmerkez ortak olarak başladı. Ve ardından da Türkiye'yi aslında bir destinasyon haline getirdi. Türkiye'yi herkesin bildiği bir ülke, bir pazar haline getirdi. Ardından Levent Beylerin içinde olduğu Multi yine Türkiye'de çok büyük yatırımlar yaptı. Ama yine dediğim gibi istediğimiz seviyelerde değiliz. Yatırımlara baktığımız zaman gayrimenkul yatırımlarına aslında ekonomik büyümeyle arada çok ciddi bir ilişki var. Ekonomiyi büyütmeden gayrimenkul yatırımlarını büyütemiyoruz. Öncelikle ekonomiyi büyütmemiz lazım. Çünkü yeni iş alanları üretmediğimiz anda ne yaparsak yapalım gayrimenkulde sadece yenilemeler yapıyoruz. Ya da işte eski mevcut şehrin ortasında bir arsa varsa o arsanın üzerine daha yeni bir bina yapabiliyoruz. Bunun aslında iki tane büyük açmazı var. Birinci açmazı dediğim gibi yeni iş alanları oluşturmak. İkincisi de arsa üretmek. Bu anlamda ne yapabiliriz diye baktığımız zaman isterseniz önce bir Samsun'a bakalım. Samsun 1.2 milyon, evet 1 milyon 251 bin nüfusu olan Türkiye'nin en büyük şehirlerinden birincisi. Bir tanesi 16. ilimiz nüfus olarak. Ama en son Kalkınma Bakanlığı'nın 2011 yılında güncellediği çalışmaya göre sosyoekonomik gelişmişlik sırasına göre baktığımız zaman da Samsun'u maalesef 33. sırada görüyoruz. Pek hak ettiği bir yerde olmasa gerek.
Bunu nasıl değiştirebiliriz? Bunu değiştirmenin yolu aslında biraz evvel Sayın Bakanımızın da söylediği gibi çılgın projeler üretmek, çok büyük projeler üretmek. Bugüne kadar Samsun'un çektiği 3 tane büyük gayrimenkul yatırımı var aslında, yatırımcısı var. Üçü de Sayın Belediye Başkanımızın, Sayın Başkanlarla, Sayın Valimizin de desteğiyle Samsun içerisinde oluşturduğu arsaların üstünde oldu. Bir tanesi Aziz Beylerin yaptığı eski tekel binaları, yine Tanrıverdi grubunun yaptığı Sheraton Oteli ve bizim yaptığımız Piazza Alışveriş Merkezi. Üçünde de baktığımız zaman arsalar belediye tarafından geliştirildi ve sorunsuz bir şekilde yatırımcıya verildi. Çünkü yatırımcı sorun pek sevmiyor. Yatırımcılar başladıktan sonra artık önünü görmek istiyorlar. İmar riskleriyle uğraşmak istemiyorlar. Dolayısıyla arsanın üretilmesi Samsun için herhalde en kritik noktalardan bir tanesi. Yine Samsun'a baktığımız zaman aslında üç tane büyük zorluk görüyoruz. Bir tarafta deniz var, öbür tarafta dağlar var ve belki Türkiye'nin en bereketli ovaları var. Dolayısıyla konut ya da alışveriş merkezine dönüştürebileceğimiz arsa son derece az ve çok parçalı durumda. Yine biraz evvelki şu haritaya baktığımız zaman aslında Samsun'un stratejik avantajları nedir diye baktık. Stratejik avantajlarına baktığımız zaman birinci sırada lojistiğin ön plana çıktığını gördük çünkü konumu itibarıyla. İkinci sırada da nitelikli ve çalışkan iş gücünün olduğunu fark ettik. Ve bu anlamda ne yapılabilir diye baktığımız zaman aslında en akla yakın gözüken yine Rusya ile ilişkilerin güçlendirilmesi. Sayın Başkanımız da bu konuda gerçekten çok çok hassaslar. Rusya ile ilişkilerimize baktığımız zaman ben yaklaşık 2 sene ya da 3 sene boyunca Türk-Rus İş Konseyi'nin başkanıydım Türkiye tarafında. 10 yıl kadar Rusya'da yaşadım. Son 20 yıldır da Rusya'da çalışıyoruz. Rusya'da bugün çalışan 20 bin çalışanımız var. 2013 yılında 2 milyar dolar Rusya'da gelirlerimiz oldu. İnşaatta gelirimiz 2 milyar dolar oldu. Rusya'daki inşaat firmalarına baktığımız zaman, yabancı inşaat firmalarına baktığımız zaman birinci ve ikinci sırada hep Türk firmaları var. Yine sanayiye baktığımız zaman hep Türk firmalarını görüyoruz. Bankacılıkta 6 tane çok büyük Türk bankamız var Rusya'da faaliyet gösteren. Yaklaşık 50 bin kişilik son derece nitelikli bir iş gücüyle bugüne kadar 8 milyar dolar civarında biz Türkiye olarak Rusya'ya yatırım yaptık. Ve Rusya ekonomisinde hatırı sayılır derecede öneme sahip işlerin altında hep Türkleri görüyoruz, gururla görebiliyoruz.
Dolayısıyla ve diğer ülkelere baktığımız zaman aslında Ukrayna hala ciddi bir kriz içerisinde. Gürcistan yine aynı şekilde zengin bir ekonomisi yok Gürcistan'ın. Bulgaristan yine bize hem uzak, Samsun olarak bize hem uzak hem de kendi içindeki problemleri aşamamış, çok küçük bir ekonomisi olan bir ülke. Rusya'ya baktığımız zaman 140 milyon nüfusu var Rusya'nın ve 2 trilyon dolara yakın bir milli hasılası olan, bizim nüfus olarak da tam iki katımız 140 milyon, 150 milyon seviyesinde nüfusu olan devasa bir ülke. Ve bizim için de stratejik olarak en kolay ilişkileri geliştirebileceğimiz bir ülke. Rusya'dan ne ithal ediyoruz diye baktığımız zaman hep mineral yakıtlar, yağlar, damıtılmış ürünler dediğimiz aslında doğalgaz ve petrol ürünleri, demir ve çelik mamulleri, alüminyum ve mamulleri, hububat. Gördüğünüz gibi hep aslında ham madde ithal ediyoruz. Daha sonra ham maddeyi içeride işliyoruz ve satıyoruz. Ya da işte gaz ithal ediyoruz, yakıyoruz, işte enerjiye çeviriyoruz. Biz Rusya'ya neler satıyoruz dersek tren, tramvay harici taşıtlar, bunlar daha çok taşıt araçları. Kazanlar, makineler, nükleer reaktörler, bunlar da bildiğimiz makine parçaları. İşte ve onunla beraber de yenilen meyveler ve kabuklu, yenilen sert kabuklu meyveler, bildiğiniz narenciye ürünleri, biraz evvel konuştuğumuz konular. Rusya bizim ikinci büyük ticari partnerimiz. Yaklaşık 36 milyar dolarlık bir ticaret hacmimiz var. 2002 yılında bu rakam 2,8 milyar dolardı. Bugün 36 milyar dolara çıktı, yani 14 kat o geçtiğimiz 10 sene içerisinde arttı. Ve Rusya'ya baktığımız zaman mesela Krasnodar bölgesinden bahsettik. Krasnodar bölgesindeki işsizlik oranını tahmin edebilir miyiz? Ne kadardır? %40 gibi bir rakam vardı.
Attım biraz.
Evet. Bayağı uzak bir atış oldu. %1 civarında. Evet. St. Petersburg bölgesine baktığımız zaman yine %1 civarında. Moskova bölgesine baktığımız zaman yine %1,2 civarında. %1.
Rusya geneli.
Rusya geneli %4. 4,2. <laughs> Evet. Ve Rusya'da bugün çalışacak insan bulmakta gerçekten zorlanıyorlar. Rusya'dan neler ithal ettiğimize baktığımız zaman biraz evvel neler ithal ettiğimize baktığımız zaman hep doğalgazı görmüştük, hep mineralleri görmüştük. Evet, eğer biz Samsun'da biraz evvel Sayın Başkanım bir inşaata yönelik bir şeyler yapalım demişti, inşaat ham maddeleri ne işleyerek yapalım, satalım demişti ama gerçekten şu anda onu yapıyoruz. Yani Türkiye'nin birçok her tarafında neredeyse yapılıyor. Ve maalesef oralarda katma değer çok fazla yok, istediğimiz gibi yok.
Katma değer nerede derseniz, katma değer petrokimyada, katma değer kimyasallarda. Eğer biz Samsun'da bir kimyasal üzerine kurulu bir ada yaparsak, o zaman gerçekten Samsun'un kaderini değiştirebileceğimizi düşünüyorum. Singapur bunun en güzel örneklerinden bir tanesi. Singapur'a da baktığımız zaman aslında ne doğalgazı var, ne petrolü var, ne başka madenleri var. Nüfusu 1970'li yıllarda Singapur'un nüfusu 1 milyon civarındaydı. Bugün 4,5 milyon. Kişi başına düşen gelir 70 bin dolar seviyesinde Singapur'da. Bunun arkasına dönüp nasıl yaptıklarına bakarsak Singapur'da bir ada oluşturdular. Jurong Adası. Adaya baktığımız zaman 30 kilometre karelik bir ada. 30 milyar dolar, yanlış yazmışlar, 30 milyar dolar gibi bir yatırım çekti bu ada. 40 bin çalışan var ve 80 milyar dolarlık bir üretim var bu adanın içerisinde. Ve ne üretiliyor derseniz dünyada aklınıza gelen bütün büyük petrokimya şirketlerinin hepsi burada. Ve bunların yaptıkları Endonezya'dan 600 kilometre uzaktan gelen doğalgazı orada ürün haline getiriyorlar ve satıyorlar. Ve dünyanın her tarafına ihraç ediyorlar. Aklınıza gelebilecek her türlü petrokimya ürününü bugün Singapur üretiyor ve dediğim gibi aynen Samsun'a benzer bir konumda olmasıyla. Kendi gazı yok, petrolü yok ama 400 kilometre uzakta, 600 kilometre uzakta çok büyük kaynaklar var ve o kaynaklara boru hattıyla bağlanmış durumda. Ve bugün Samsun Türkiye'ye doğalgazın girdiği nokta. Eğer burada büyük bir yaklaşık 6000 dönüm üzerine, 6000 dönüm demek 600 hektar gibi bir şey, limanı ile entegre bir kimya adası oluşturabilirsek, burada liman tabii çok çok kritik. O zaman bu yaklaşık 6 milyar dolarlık yatırım çekmek demek. İstihdam anlamında 10 bin kişilik direkt istihdam sağlıyoruz demektir. 10 bin kişilik de indirekt istihdam sağlayabiliyoruz. Üretim 7-8 milyar dolar seviyesinde üretim yapabiliyoruz. Biraz evvel 400 milyon dolar demiştiniz ihracatınız. Bunun %50'si ihracata gider ki 3-4 milyar dolar gibi bir rakamdır. Ve bunun bir özelliği daha var. 10 bin kişilik istihdam. Buradaki istihdam bizim anladığımız maaşlarla olan bir istihdam değil. Normalde baktığımız zaman inşaat sektöründeki maaşların 2,5 katı yüksektir petrokimya sektöründeki maaşlar. Çünkü daha nitelikli iş gücüdür. Şartlar biraz daha zordur. Eğitim çok ön plandadır. Ve Samsun olarak bence bu ihtiyaçların tamamını burada çok rahatlıkla karşılayabiliriz. Bunun aslında bir küçük örneğini Odessa'da yapmışlardı zamanında. 1970'lerde Odessa limanının içerisinde büyük bir petrokimya fabrikasına başladılar. Orada 2100 hektar gibi bir arazi vardır. 2100 hektar içerisinde orada çok büyük bir petrokimya tesisi yaptılar. Dünyanın en büyük gübre imalatçılarından bir tanesi o şehirdir, Odessa'daki o limandır.
Ve bugün akla gübre dendiği zaman dünyadaki fiyatların oluştuğu 2-3 pazardan bir tanesi Odessa'dır. Biz aynı şeyi bugün Rusya ile Ukrayna arasındaki ilişkiler çok çok iyi değil ve Ukrayna'daki üretim maliyetleri de Türkiye'den ucuz değil. Biz aynı şekilde aynı şeyi Türkiye'de yapabileceğimize ben kesinlikle inanıyorum. Ama bunun için yine arsa üretmemiz lazım. Belediye olarak, yerel yönetim olarak tek yapmamız gereken aslında vizyonu koyup o arsaları üretmek üzere düğmeye basmak. Çünkü burada arsalar çoğu zaman deniz doldurularak elde ediliyor. Biliyorum yine Samsun'da arsamız yok. Burada arsalar deniz doldurularak elde ediliyor. Denizi doldurmanın maliyeti nedir derseniz Samsun'da birçok kere Sayın Başkanım da yapmıştır. Yaklaşık 200 lira metrekare civarında bir şeydir. Yani 100 dolar metrekare gibi bir maliyet bedel ödendiği zaman biz burada işte 5000-6000 dönümlük bir arsayı 1,5-2 sene içerisinde çok rahat bir şekilde oluşturabiliriz. Evet, işi bulduk. Şimdi işi oluşturduğumuz zaman eğer 20.000 istihdam dediğimiz zaman bu 10.000 konut demek. İşte istihdamla konut arasında çok direkt bir ilişki var. 20.000 yeni istihdam yarattığımız zaman bu 10.000 tane yeni konuta dönüşüyor. 10.000 tane konutu nasıl, nerede yapabiliriz derseniz anladığım kadarıyla Sayın Başkanım kaç konutumuz vardı Samsun'da? 200.000 konut var. 200.000 konut, evet. Böyle bir projeye başladığınız zaman 10.000 konut gibi bir şey mutlaka gerekir Samsun'da. Ve Samsun bundan sonrasında pek göç vermez. Aslında çok ciddi anlamda bütün Türkiye'nin her tarafından en yetenekli insanları Samsun'a çekebiliriz. Şu notlarıma bakarak ilerleyeyim. Biz şu anda Rusya'da, St. Petersburg'da çok benzer bir proje yapıyoruz. Yine denizi doldurarak elde ettiğimiz bir projemiz var. Bunu da biraz paylaşmak istiyorum. St. Petersburg 4,5 milyon nüfusu olan Rusya'nın ikinci en büyük şehri, eski başkenti. Ben de bundan 20 yıl önce St. Petersburg'a gidip Rönesans'ı kurmuştum. Bize de çok uğurlu geldi. Son 12 yıldır en büyük inşaat şirketi biz olduk St. Petersburg'un. Bugün herhalde 5000 civarında çalışanımız vardır şehirde. Belediyenin bir hayali vardı. Belediye bir kurvaziye limanı istiyordu St. Petersburg'da. Ve bu kurvaziye limanı yapımı karşılığında yaklaşık günde 12.000 kişinin inebileceği kurvaziye limanının yapımı karşılığında da oradaki bir yatırımcıya arsaları oluşturma hakkı verdi. Ve yaklaşık 360 dönümlük, 360 hektarlık bir alanın doldurulması için bir yatırımcı orada yetki aldı. Ve daha sonra geçen süre zarfında şu resimlerde de gördüğünüz gibi deniz doldurularak 360 hektar civarında bir arsa elde edildi.
Ve bu arsaların üzerinde biz bu 360 hektarın yaklaşık 120 hektarını biz aldık. 120 hektar ne kadar yapar? 1200 dönüm, 1 milyon 200 bin metrekare gibi büyük bir alan. Üzerinde 6000 konut yapacağız önümüzdeki 6 yıl içerisinde. Ve bununla beraber bunun üzerinde 6000 konut yapacağız. İşte yanına çok büyük bir alışveriş merkezi geliyor. Ve birçok da ofis alanları yine burada yapılacak. Toplamda bizim yapacağımız yatırımın tutarı 2 milyar dolar civarında bir yatırım. Ama dediğim gibi öncesinde arsa hazırdı. Üstüne bunları yapmak gayet kolay oldu. Samsun'a da baktığım zaman biraz evvel meslektaşlarımla da hemşerilerimle de konuştuğum zaman hep aynı şeyi konuşuyoruz. Samsun'da gerçekten arsa edinmek çok zor ve çok pahalı. Denize yakın arsalarda 1500 dolar gibi bir 1500 dolar metrekare gibi bir fiyatlardan bahsettiler. 1500 dolar gerçekten bugün bir konut arsası için olabilecek en yüksek fiyatlardan bir tanesi. Bugün İstanbul'da bile çok nadirdir 1500 dolar metrekareden konut arsası alındığı. Bunun için de bir ikinci belki bir çılgın proje olacak ama eğer yine yapılabilirse, bununla ilgili zorlukları biliyorum ama Samsun'un yine merkezine benzer şekilde 2 milyon metrekare civarında bir denizi doldurarak böyle bir şey elde edersek, bunu biz limanın yanına koyduk ama bu başka bir yerde de olabilecek bir şey. Her tarafa konabilecek bir şey aslında bu. İşte o zaman 2 milyon metrekare gibi bir yerde yaklaşık olarak hesaplarını yaptık. Çünkü sonuçta ekonomik olması gerekiyor. Arsayı yatırımcılara kaçtan verebiliriz, verirsek ne olur diye baktığımız zaman eğer arsayı 1.8 üzerine konut emsali olan, bu son derece mantıklı bir rakamdır. Olan arsaları yatırımcılara yaklaşık 1500 lira metrekareden verebileceğimizi burada hesapladık. Yine bu arsayı edinmenin maliyetine baktığımız zaman da denizin dolgu maliyeti 500 milyon lira civarında bir şey tutuyor. Parklar, yollar, sosyal alanlar 250 milyon lira gibi bir şey. Satışlardan gelir 2.2 milyar, işte 750 milyon lira gibi masrafı olur. 1,5 milyar TL gibi de belediyenin ya da TOKİ eliyle yapılırsa TOKİ'nin kasasına kalabilecek bu arsayı üreterek elde edebileceğimiz bir şey var. Çünkü Samsun'a baktığımız zaman biraz evvel Sayın hocamızın da söylediği gibi gerçekten Karadeniz 500 kilometrelik devasa bir şehir haline dönüşmek üzere. Samsun da aynı şekilde herhalde bir 25 kilometrelik, 30 kilometrelik bir şehir haline dönüşmek üzere. Samsun'un merkezini biraz daha genişletmemiz gerekiyor. Samsun'un merkezini genişletmeden bugünkü problemleri sadece biraz daha büyüterek Samsun'u büyütebiliriz.
Bu anlamda gerçekten önemli bir proje olabileceğini düşünüyorum. Ama bu tabii bugünün projesi değil. Bunu yapmak için öncelikle yeni iş alanlarını oluşturmamız lazım. Çünkü bunu bugün yaptığımız zaman Samsun'da arsası olan, dairesi olan herkes bundan zarar eder. Ve gerçekten çok etkilenir. Çünkü bir anda sürümü 10.000 konut artırdığımız zaman, bir anda 1,5 milyon metrekareyi piyasaya sürdüğümüz zaman gerçekten bundan bütün Samsun halkı negatif yönden etkilenebilir. Samsun'daki yatırıcılar etkilenir. Dolayısıyla öncelikle istihdam oluşturmamız, öncelikle sanayideki o hamleyi kimyasal ada olarak, yani bir şekilde kimyasal, petrokimya üzerine bunu yapmak zorundayız. Öbür taraftan bizim Rusya'ya baktığımız zaman da Rusya'ya aslında bunu ihracat yapan birçok şirket, birçok yabancı şirket bugün Finlandiya'da tesisleri var. Bugün Polonya'da tesisleri var. Neden derseniz, çünkü onlar için Polonya'da ya da Finlandiya'da çalışmak, Rusya'da çalışmaktan çok daha kolay. Ve sattıkları malzemeler de işte katma değeri yüksek olan malzemeler olduğu için onların oralarda nakliye çok önemli bir pay oluşturmadığı için onların biraz daha uzakta olmalarının hiçbir mahsuru yok. Dolayısıyla Samsun'u hem Rusya'ya ihracatta hem de Rusya'dan ithal ettiğimiz ürünlerin işlenmesinde bir üs haline çok rahatlıkla getirebileceğimizi düşünüyorum. Yine konut olarak baktığımız zaman böyle bir projeyi bir müteahhit bana getirdiniz. İşte 50 bin metrekare bir arsa var. Biz bu arsayı yaptığımızda ne kazanırız diye baktığımız zaman da yaklaşık %20 civarında bir para kazandığımızı görüyorum. Yani eğer 1500 lira civarından arsayı satın aldığımızda yine müteahhitler de %20-25 civarında bir kâr marjı elde edebiliyorlar. Bu ne demektir? 150 metrekare bir dairenin burada 450 bin lira civarında bir fiyattan satılıyor olması ki gayet makul bir fiyattır aslında. Samsun içinde bugün konuştuğumuzda biraz daha yüksek rakamlar bile duydum aslında. Böyle bir şey yaptığımız zaman yaklaşık 7,5 milyar liralık bir gelir oluşturuyoruz. Toplam satışlardan gelir 7,5 milyar lira ve süresi herhalde 5-6 yıl civarında böyle bir şey realize etmek mümkün. Sonunda da işte bu bizim planlarımız, Rusya'da planladığımız projenin görüntüleri bu ölçekte yeşilleri olan son derece nitelikli konutları Samsun'a katabileceğimizi düşünüyorum. Gayrimenkul sektörü gerçekten çok çok gelişti. Bundan 10 sene öncesine baktığımız zaman pek sektör diyebileceğimiz bir şey yoktu aslında. İşte küçük mahalle arasında müteahhit hizmetleri veren firmalar vardı. Bundan 2002 yılına baktığımız zaman Türkiye'de alışveriş merkezi sayısı 60 civarındaydı.
Ve 1,5 milyon metrekare civarında kiralanabilir alanımız vardı. Bugün bu rakam 9 milyona ulaştı. Yani 6 kat büyüdü. Ve dediğim gibi geçtiğimiz hep 7-8 sene içerisinde oldu. Alışveriş merkezlerinde sağlanan istihdam, yanlışım varsa Sayın Başkanım düzeltsin, yaklaşık 500 bin civarında istihdam sağlanmaya başlandı. Sıfırdan neredeyse bir sektör yaratıldı. Türkiye ekonomisinin büyümesinde gerçekten ciddi bir etkisi oldu. Çünkü ekonominin tam 2 katı, Türkiye ekonomisi bu süre zarfında 3 kat büyürken gayrimenkul sektörü 6 kat büyüdü. Dolayısıyla ciddi bir dinamo rolü oynadı. Bundan sonrasında da artık pek parayı, sermayeyi, bilgiyi uzaklarda aramamızı gerektirecek bir durumumuz yok. Türkiye içindeki firmalar, Türkiye'deki firmalarımızda gerçekten ciddi sermaye birikimi oluştu. Ciddi bilgi birikimi oluştu. Ve biz bugün artık o bilgi birikimini, sermayeyi ihraç ediyoruz. Bizim kurum olarak Rusya'ya yaptığımız yatırımların toplam tutarı 3,5 milyar dolar. Yani biz artık Türkiye'den de sermaye ihracatı yapıyoruz. Oradan kazandığımızda yine o şekilde oralara ya da başka ülkelere kaydırabiliyoruz. Yani Türkiye içerisinde artık kaynak da var, bilgi de var. Tek ihtiyacımız yeni projelerin üretilmesi, vizyonun çok net bir şekilde önümüze koyulması. Bu anlamda Samsun gerçekten çok çok şanslı, çok iyi bir belediye başkanımız var. Gerçekten çok vizyoner bir valimiz var. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Burada bulunmak benim için gerçekten büyük bir onurdu. Sizlerin de görüşleri varsa onları da almaya hazırım. Teşekkür ediyorum, sağ olun.